Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kaymaktan gevrek pağaç yapacağım. Böyle bir kaymağım var, tuzum var, bir paket kuru mayam var, bir yumurtanın sarısı beyazın içine katacağım. Bir de unum var. Şimdi ben bu kaymağı ısıtacağım mayalanması için. Evet, kaymağımı ısıttım. Şimdi hamurumu yapacağım. Evet, kaymağımı ısıttım. Mayamı döküyorum. Bir paket kuru mayamı. Yumurtamın beyazını döküyorum. Yeterince tuzumu döküyorum. Unumu döküyorum. Güzel bir kıvam alana kadar hamurumu yapacağım. Bugün kahvaltıyı ister kahvaltı ister çayın yanında istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı un kullanıyor. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi ben bunu leğene koyup ağzını kapatacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Hamur ele yapışmadı mı hamur olmuş demek. Hamurumu leğene koyuyorum. Ağzını kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurum mayalandı. Maşallah, ne güzel mayalanmış.
Evet, pağacımı pişirdim. Yemeği hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.